Hızları 24 km saat ve 36 km saat olan iki araç aynı anda A ve B noktalarından şekildeki belirtilen yönlerde doğrusal harekete başlıyor. A'dan harekete başlıyor, B'den harekete başlıyor. Tamam. 5 saat sonra araçlar arasındaki uzaklık 100 km olduğuna göre ABX kaç kilometredir demiş. Şimdi arkadaşlarım bu adam böyle 5 saat yol mu alacak? Bu adam da böyle 5 saat yol mu alacak? Hocam birini burada kestin, birini burada kestin. Neden? Bak bu 24 km hızla gidiyor. Bu 36 km hızla gidiyor. Bu adam buradan aldığı yolla bu adam buradan aldığı yol ne yapamaz? Aynı olamaz. Çünkü niye? Bu adam V1 çarpı 5'ten 120 kilometre yol alır bu adam. Burası 120 kilometre yapar. Bu adam çarpı 5'ten 180 kilometre yol alır. Değil mi? Hız çarpı süre. Şimdi bu adamlar arasındaki ABX kaç kilometre demiş. Arkadaşlar şimdi bu adam 120 kilometre yol aldı. Şunu şöyle çizdiğim zaman bu arasındaki uzaklık 100 kilometre mi demiş? Yani bu adam arası uzaklık şurası değil mi 100 kilometre? Çünkü ne arkadaşlarım en kısa uzaklık bunlar arasındaki 100 kilometreymiş. Ben bu uzaklığı biliyorum. Şurası x. Gençler burası 120, burası 180 ise şu aradaki farkım benim 60 değil midir? Arkadaşlarım bu da 60 x 103 geniş, o zaman x ne arkadaşlarım burada? X buradan 80 kilometre gelmez mi? Zaten bana x'i sormuyor mu? X'in arkadaşlarım buradan 80 kilometre gelecektir dostlar. Bildiğin aslında soruyu ne yaptık? Geometriden çözmüş olduk dostlar.